Arkadaşlar, tez, makale ve diğer bilimsel çalışmalarda hangi istatistik analizi neden yaparız? Özellikle nitel ve nicel analiz kararını nasıl veririz? Diyelim ki herhangi bir konu belirledik ve konumuzda literatür araştırmamızı iyi kötü yaptık, ilerliyoruz. Fakat bu arada yöntemimizi, araştırma yöntemimizi netleştirip yapacağımız analizlerin nitel mi nicel mi olacağına karar vermek ve bu çerçevede de nitelse hangi nitel analizleri, nicelse hangi nicel analizleri yapacağımızı belirleyip buna göre de hazırlıkları yapmamız lazım. Onun için nitel ve nicel analiz kararını biraz erkenden vermek lazım. Çok geciktirmemek lazım. Nicel ve nitel yöntemlerin farklarına kısaca bir bakmak lazım. Nitel araştırmalar subjektiftir. Araştırmacının kişisel gözlemine dayanır ki toplanan verilerin yorumlanmasında ve değerlendirilmesinde araştırmacının kişisel gözlemi çok önemli bir yer tutar. Nicel araştırmalarda ise araştırmacı tarafsızdır. Tarafsız gözlem yapar ve ortama müdahale etmez. Nitel araştırmalar fenomenolojiktir. Nicel araştırmalar ise bilimsel yöntemlere dayanır. Nitel araştırmalar antipozitivist felsefeye dayanır. Nicel araştırmalar pozitivisttir. Ki nitel araştırmalar tanımlayıcı ve yorumlayıcı araştırmalardır ki bu çok önemlidir. Ki burada nitel araştırmalarda temel amaç incelenen şeyi tanımlamak, onu ortaya koymak, onu ortaya çıkartmaktır. Ve bu bakımdan nitel araştırmalar keşfedici araştırmalardır arkadaşlar. Nicel araştırmalar önemli ölçüde keşfedilmiş, bulunmuş şeyleri deneysel açıdan inceler ve istatistiksel olarak da nedir ne değildir şeklinde ve evrendeki bunun genel geçerliliğini test etmeye yöneliktir nicel araştırmalar. Nitel araştırmalar ise o şeyi tanımlamaya ve keşfetmeye yöneliktir. Nitel araştırmalar naturalisttir ki doğa durumuna dayanır. Nicel araştırmalar sunidir. Yani araştırmacı belirli bir tasarım yapar. Nitel araştırmalar tümevarımcıdır. Yani herhangi bir şeyden genel hakkında bir sonuca varmaya çalışır. Nicel araştırmalar ise arkadaşlar bir tümel yapı vardır. Bir hazır evren vardır ve o evrenin genelinden ve onunla ilgili önceden ortaya konulmuş olan kuramlardan ortaya yola çıkarak herhangi bir şey hakkında bir sonuca varmaya çalışır. Ve genel yapısı itibariyle nitel araştırmalar bilinmeyenle ilgilenir. İnsanın bilinmeyeniyle ilgilenir ve soyutluklar çok ön plana çıkar. Nicel araştırmalarda ise soyutluklar yoktur. Somut durumlar ve somut olgular vardır. Duyu organlarımızın algılayabildiği somutluklar ön plana çıkmaktadır.
Şimdi nitel ve nicel analiz yapmaya ve ya da bunlardan hangisini yapacağımıza nasıl karar veririz? Önce ona kısaca bir bakalım arkadaşlar. Araştırmada uygulanacak analizlerin nitel ya da nicel olması araştırmacının keyfiyetiyle ilgili bir durum değildir. Toplanan verinin durumuyla, türüyle ilgili bir durumdur arkadaşlar. Eğer toplanan veri sayısal veriye dönüştürülebilen verilerse bu araştırma arkadaşlar niceldir. Sayısal veriye dönüştürülemeyen verilerse, yani herhangi bir özelliği ve bir durumu, bir şeyi açıklayan, anlatan verilerse ve sayısal olarak da veri ifade edilemiyorsa buradaki yapacağımız analiz niteldir arkadaşlar. Ben şimdi kısaca burada yazdım. Uzun uzun anlatmayacağım. Siz gerekse videoyu durdurur okursunuz. Nicel analizlere şöyle kısaca bir değinelim arkadaşlar. Nicel analizler literatürde önemlilik testleri, önemlilik analizleri olarak da geçer. Bunun sebebi şudur. Yaptığımız herhangi bir testte elde ettiğimiz sonucun istatistiksel olarak bir önem, bir anlam taşıyıp taşımadığını ortaya koymaya yönelik testlerdir. Onun için bunlar önemlilik testleri olarak adlandırılır. Ve bunlar kendi içerisinde parametrik ve non-parametrik testler diye ikiye ayrılır arkadaşlar. Bu analizler ayrıca bir etkiyi, bir karşılaştırma durumunu ya da ilişki inceleme durumuna göre de gruplanmaktadır arkadaşlar. Şimdi parametrik test nedir, non-parametrik test nedir? Buna hemen kısaca bir bakalım. Şimdi parametrik test açıklamasından önce parametre nedir ona bir bakmak lazım. Parametre, incelenen evrenin tamamı için geçerli ve hesaplanabilir olan değerler ya da özelliklerdir. Mesela insanlar evrenini ele alalım. İnsanları biz nasıl ifade ederiz? İşte şu boydadır, şu renktedir, ortalama olarak şu kilodadır, şu cinsiyettedir şeklinde. Bunların mesela hepsi birer parametredir. Çünkü insan evrenini anlatan değer ölçüleridir. Ve bunların hepsi ölçülebilir değerlerdir. Tamam, insanların yaşını biliriz, boyunu biliriz, kilosunu biliriz, rengini biliriz, cinsiyetini biliriz ve bunlara göre de evreni tanımlarız arkadaşlar. Parametrik testler yapılabilmesi için arkadaşlar verilerin aralık ölçeğinde olması, yani sürekli veriler, aralıklı ya da oransal veriler olması lazım. Verilerin normal dağılması lazım ki en önemlisi budur arkadaşlar. Parametrik testlerin yapılabilmesi için verilerin normal dağılıyor olması şarttır. Hani bazı durumlarda veriler normal dağılmıyorsa da işte bununla ilgili bir takım düzenlemeler yaparak parametrik test zorlama gibi çabalar vardır. Ancak verilerin doğal haliyle, kendi haliyle normal dağılması çok önemlidir. Normal dağılmıyorsa parametrik test yapamazsınız. Grup varyanslarının eşit olması, örnek sayısının 30 ve üzerinden, yani büyük örneklemlerde ki çoğu araştırmacı 30'u bile kabul etmez. 60, 70, 80 gibi rakamların üstünde olması gerekmektedir. 50-60'ın altındaki örneklemler için parametrik testi uygulamaz çoğu araştırmacı. Non-parametrikleri tercih eder. En yaygın bildiğimiz, hepimizin aşina olduğu parametrik testler olarak T testini, varyans analizlerini, Z testini sayabiliriz.
Nonparametrik testler nelerdir? Nonparametrik testler, parametrik test koşullarının sağlanmadığı durumlarda yapılan testlere biz nonparametrik testler diyoruz. Buna göre normal dağılmaz verilerimiz, örnek sayısı 30 ve 29 ve altındadır. Dediğim gibi daha önce bazen 70'in altını bile 70'e kadar olan örneklemleri bile nonparametrik testlere tabi tutan araştırmacılar vardır. Şimdi kural olarak şu kabul edilir. Parametrik testler çok daha güçlü testlerdir. Daha güvenilir testlerdir. Onun için mümkün olduğunca büyük örnekleme ulaşılmaya çalışılır. Büyük örneklemin altındaki testlerde parametrik testler çok uygulanmaz. Nonparametrik testler olarak da mesela bildiğimiz testler içerisinde hangilerini sayabiliriz? İşte ki kare testleri, ondan sonra Run testi, Mann-Whitney U testi, ondan sonra Wilcoxon, Kruskal-Wallis gibi testler